Ay Fatih bu otelde mi sizin?
Yok, bizimkiler hepsi Akdeniz'de.
Ah, dur dur geldik geldik. Ay Fatih.
Fıstık gibisin fıstık.
<laughs> O kadar iyi geldi ki. İyi ki gelmişiz. Hadi sen de girsene.
Benim suyla aram yok ya hayatım, bilmiyormuş gibi.
Ama Fatih'ciğim ya bu senin korktuğun kadar derin bir su değil. Hem sıcak da.
Necak?
Sıcak.
Bir daha de bakayım.
Sıcak.
Hadi odaya.
Fatih bir dur artık. Bir rahat dur yani.
Ya hayatım, uyuyan devi uyandırdım bir kere, durmuyor. Ne yapayım?
Ay sen bana bir rahat vermeyeceksin değil mi?
Ya bu rahatlamamız için işte. Şimdi bak gidelim odamıza. Güzel duşumuzu alırız. Uzanırız yatağa.
Aa, olmaz. Ben daha yüzeceğim.
Ben masaja gidiyorum.
O da olmaz.
Ne olmaz?
Ben sana yaparım odada masaj.
Ayı masajı. Ben tayı masajı istiyorum.
Beraber yaptıralım mı masajı?
Olur. Tamam.
Efendim bir arzunuz, bir isteğiniz var mı?
Var her şey. Fındık, fıstık, bal, badem her şey. Protein, karbonhidrat her şey.
Tabii efendim, hemen.
Sen niye o kadar çerez istedin bakayım?
Islak olmak çok yakışıyor sana.
<laughs> Ya Fatih ya.
Gerçekten. Hmm. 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 Hmm.
Fatih'ciğim şöyle sesler çıkartmaz mısın lütfen ya? Konsantrasyon bozuluyor.
Hayatım yapabileceğim hiçbir şey yok. O kadar güzel yapıyor ki. Aa, ah, baldıra baldıra üst baldıra.
Baldır mı? Siz evli misiniz? Ay işiniz de ne zor ya vallahi böyle. Yani garip garip insanlar geliyor. Kıllı kıllı adamlar falan. Kokarlar da bir de şimdi. Öf, vallahi zor yani.
Zeynep'ciğim lütfen hanımefendiyi rahatsız etmez misin? Konsantre olmaya çalışıyor işine.
Ama sıkıldım.
Ah.
Ay bir şey söyleyeceğim. Çok sıcak mı oldu Fatih? Ha? Biz içerisi bayağı sıcak değil mi?
Ya.
Ne yok, boncuk boncuk terlemişsin. Hadi odaya gidelim biz hadi.
Hayatım şunu bitirmeden hiçbir yere gitmiyorum. Ah.
Bu yağ ne ko nane yağı mı bu? Ay benim alerji... Fatih benim nane yağına alerjim var. Hemen kabaracağım çabuk. Odaya gidip bunu acilen yıkamam lazım. Hadi odaya gidelim.
Tamam dur dur gideriz gideriz.
Fatih.
Hı.
Ben sana ne yapacağım odada biliyor musun? Ayı masajı değil bak çok güzel. Hem sen ayı masajı değil tayı masajı dedim. Bu kadınların neresi tayı pardon?
Hayatım ben sana tayı masajı dedim. Taylı kızlarla demedim ki.
Her şeye bir cevap.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.